Yani şu isimler kalu bala, kalu bela diyor.
Hepinize selamun aleyküm. Bugün Frog for Melon sodbox başlayalım.
Çocukların doğurulduğu yerde kurulmuş da. Sonradan da işte Şükrü'nün teyzesinin aklına geliyor.
Aa, dehşet vericiyim.
Karısı onun ismini annesine dede geldi rüyasında söyledi.
Aa.
Yok, dedenin vasiyetiydi gibi manalarla hani Ece'nin de bir sürü bahanesi var ya her şeyin nimetinde. Aslında insan o isimlerle konmuş yani bedene girmeden.
Öyle mi diyorlar hocam?
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. Anladım.
Yemin
Şimdi
Çünkü herkes ismine benziyor, o yüzden.
olur.
Özür dilerim.
evet şey e, madem isim konusuna girdik, hep bana soruyorlar hocam.
Bugün ben de.
İsminizi değiştirdiniz mi? Kendi isminiz mi?
Ben de gel buraya ben de.
Diye dedim ismimi değiştirecek olsam hani değiştirsem Şükriye koyarım ismimi yani.
Sensiz zaman zaman. Ay, gelin buraya, işinizi bitireceğim.
Benim ismim çok güzel. E, Bu arada da albümü yaptığım zaman çok ismimi değiştirmek istediler.
Akşam ben senin kafana şey atacağım.
Hatta şey Nurhan kendi e, Burhan Şeşen değil de e, pardon Nurhan Şeşen duyuyorsa selamlar olsun.
Ne yapıyor lan? Aa, bizim başkanımıza girmeye çalışıyor. Hayır.
Şey dedi, Şükriye dedi ya böyle de isim mi olur dedi.
Gidip bu Sprunkilerden başka bir Sprunki almam.
Gel dedi ismini değiştirsen ya da sırf soyadını kullan, tutku.
Bir tane Sprunki eksik.
Olur mu dedim ya, el alemin soyadı aman el alemin ismi benimkinden çok mu güzel?
Simon eksik. O Sprunki'yi de bulmam gerekiyor.
Ya işte biraz
Şurada falan vardır herhalde.
Yani isim beğenmemezdim de hani Ebru, Banu, es, şey
Sen misin lan?
Ramazan,
Esra
Ah.
Şaban, Şükriye bunlar,
filan falan bunlar çok mu güzel sanki
Hayır, ben
bunları da hor
benim
değilim.
gördüler.
ismimden dedim.
Sen değilsin o zaman.
Bunları da hor gördüler yani. Şaban, Şaban, Ramazan bir sürü isim var değil mi?
O zaman seni burada öldürüyorum.
Alay ettiler Kezban.
Üf, kim nerede ya?
E, hala da alay ediyoruz hocam.
Onlar kendileriyle alay ediyorlar canım yani.
Sen niye buradasın?
Ama ne güzel, iyi ki de e, zaten öyle bir şey yapamazdım.
Kafana geçiririm onu. Hayır.
Zaten hatıra isim benim ismimde.
Buş, duş, duş, duş.
Teyzemin soyadından doğuyorum. Onun ismini bana koyuyorlar.
Kafana geçirdim onu.
E, onun için zaten değiştirmek falan bir şey olamaz.
Şimdi bakalım ne yapacak? Sen misin lan? Sen de bana benziyorsun.
E, ama iyi ki de değiştirmemişiz. Öyle aptallık edip onların sözüne kalmamışım.
Aa, ben normal Venda'yım. Git bakalım normal Venda.
İsim değiştirenlerin de kaderi değiştiyormuş.
Normallerin kralının bir de radyo olması gerekiyordu.
Öyle diyor yani. Müdahale ettiği için.
Ha, işte yakalandın.
Onu duydum tabii. Evet, isimlerden hmm, isimler dedik, atalar dedik.
Hayır, olamaz. Burada bir bıçak var.
Ordu'ya gidelim madem.
Ceset.
Baba tarafım Ordulu ama orayı da Kırım'la vermişler.
Lan bu ne? Burada bir ceset var.
Bir Ordu'nun derelerini söyleyelim.
Ver şu cesedi.
Ki
Tanner, hayır olamaz. O Tanner'dı. Black, Black ne oldu sana Black? Bir şey yok kanka, sadece bayıldım. Ya bayılma artık, yeter. Şimdi işinizi tek tek bitireceğim. Black'i öldüren kimdi ha?
Ordu'nun
Hey.
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa,
Arkadaşlar da böyle reklam geçti. Kusura bakmayın. Neyse biz bir daha devam edelim. Lan kim öldürdü şeyi? Hadi bakalım Tanrı. Sen gel buraya. Sen zaten korkursun. Black. Black uyanmıyor. Hey, o benim kankam. Kaç kere dedim ben kankam almayın diye. Aa. Kaç kere dedim ben kankam almayın diye he? Ha? Kaç defa söyledim bunu. Ah vurma tamam. Bıçağını sakla. Ya of ya. Vuş. O zaman şunu öldürürüm. Black. Lan ne yapıyorsun orospu çocuğu? Black'in ruhunu yedi. Sakın çabuk bura. Bunu da rahat bırak. Black'i sadece öldür. O bizim kahramanımız değil artık. Bence de çok suç etti. Galiba bıçak. Bey, bıçak burada şey alıyor. Bıçak burada şey alıyor. Aa. Duş duş. Gel buraya, şimdi işini bitireceğim. Aa, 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 aa. Bana menda menda deyip durma. Senin işini bitirmeye geldim. Hayır arkadaşlar, videoyu beğenip tane abone olun. Gel lan buraya. Bana hile mi yapıyorsun? Gel gel gel, şimdi hileni göstereceğim. Aa boynum, aa boynum. Senden nefret ediyoruz hadi. Hayır. Gel buraya şimdi hadi. İşini bitireceğim. Hayır. Ya ne üstüme basıyorsun? Ya. Geber lan, geber lan, geber lan. Aa! Kim bana salak dedi? Kim bana salak dedi? Gel lan buraya. Seni bitireceğim hadi. Hayır. Artık gelmiyorsun bizim yere. Ya ne kadar psikopatsınız siz. Beni de hiç yerinize almıyorsunuz. Ya bir geleyim gözeyim dedim. Allah Allah. Senden nefret ediyoruz hadi. Artık senin arkadaşın değilim. Ya di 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 di. Eyvah. Aa. Kim bana yaramazlık yaparmış ha? Şimdi gelip o Venda'dan bir intikam alayım ha.
Gel buraya Venda. Sen benim kıyametimi aldın. Ha.
Bir makas buradan, bir makas şuradan. Efendim hazır mı? Kalıp gibi oldu, bekledik.
Duş. Duş.
Oradan buradan fazla almadınız mı?
Buraya git. Aa, asla git buradan.
Her işlemde çok kesinti oluyor. Yok mu bunun bir çaresi? Var. G C B yatırım nokta com nokta t r.
Duş duş.
Gereksiz kesintiler yok. Minimum kas oranlarıyla paritelere, altın, gümüş ve dünya borsalarına kolayca yatırım yapmak var.
Duş. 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 Duş.
Geleceğime yatırım.
Olamaz. Arkadaşım geliyor. Kafayı yedim de arkadaşımdan nefret ediyorum artık. Ama arkadaşımdan nefret ediyorum. Çünkü bana gerçekten çok zorluk yaptı. Ben miyim lan Sprunki? Ya Allah'ım ne yaptım Allah. Lan benim tipime ne oldu? Neyse gel buraya. E ya sen de. Sen de iyice sergeme. Hayır. Aa. Arkadaşımdan nefret ettiğini mi söyledin ha? Al bu bıçakları o zaman. Duş. Duş. Black'e beyni çıktı. Paint is black. Da kafasına atalım. Da yanlışlıkla camı kırdım. Duş. Gel buraya. Gel buraya, benden kaçmazsan çocuk. Ne yapıyorum lan, ben senden nefret ediyorum. Ne dedin? Eee, Gray benden nefret ediyor musun? Hayır, o da benden nefret ediyor. Beni gerçekten öldürdün. İşini bitirdim Gray. Bitireceğim. yirmi birimden birazcık bana da ver. İpinden bana birazcık ver. Aa, ipimi düşürdün. Hayır olamaz. Burasının bolu. Vurduk. Ölmüyor bile. Neyse gidiyor. Şimdi onun işini bitirdim. Bu tek sen geldin Black. Dünyamıza bokladın. Bugün senin işini bitireceğim. Buraya gelemezsin. Hı? Öyle san sen öyle san. Ben senden çok nefret ediyorum. Ne sen de mi? Sen de ama buraya geçemezsin ama. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Buraya geçemezsin. Geçerim lan, geçerim.
Vay, geçemedim. Gördün mü Blake? Yaptığını görüyor musun? Hadi bir daha şunlara. Bir daha, bir daha. Dış. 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 Oldu Blake'i de tuzağa düşürdü. Bugün benim kötü şansım. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Aa! Yine sıfır nokta bir sekiz altı güncellemesinde bu mu geldi? Evet, benim, <laughs> benim makarnın çevresi. Ay, biz gitmemiz gerek. Hı hı, hı, hı. Ya sizi döveyim bak sizi döveyim bak döveyim. Döveyim bak sizi döveyim döveyim. Döveyim bak. Hı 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 hı. Lan o ses ne ya? Ben ama makarna servisi. E, uyumanız gerek. Biz gidiyoruz. Ne oluyor lan, gece oldu. Buş. Biz de